Merhaba arkadaşlar, Engin kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Ramazan-ı Şerif'in ilk günü arkadaşlar. Evet, her sene geleneksel olan oruçlu oruçlu acıkmama challenge videosuyla karşınızdayım.
Ne diyor? Kim ne diyor ya?
Evet, saat şu anda saat 12.30. Ezan saat 7'yi 5 geçe ya da 7'de okunması lazım. Tam bilmiyorum. Hepimiz oruçluyuz. Ağzımız kuru. Geleneksel olduğu için bu videoyu çekme gereksinimi duydum arkadaşlar.
Ya sen geri zekalı mısın?
Çok acıkacak olanlar izlemesin arkadaşlar. Sonradan söylemeyin bana. Uzatmak istemiyorum. Bu tarz daha da video istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuza geçelim. Başladık arkadaşlar. Evet, Çinli ablamız gel. O nasıl iyi iş lan? <clears throat> Yediği şey ne lan bunun? Döktün döktün hep. Hayvan. Bu ne yiyor lan böyle sosis gibi? Değişik şeyler yiyorlar, sonra koronavirüs neye çıkıyor arkadaşlar? Baksana bu ne bana? Geç abi geç. Bu abimiz ne yiyor? Oha ama o kadar iştahlı yiyor ki bak. Ağza bak ağza, at ağzına. Ha, acıktım ama. <laughs> Bunu da geç. <clears throat> Evet, ablamız ne? Ne dürüm bu lan?
Damn.
Gelin mi abla, iyi mi? Abla her ısırıkta değişik. Geç. Bu ne yiyor? Hayır, bir de ASMR tarzında yapmışlar ya bak. Oha ama. O nasıl ağız olma lan? Şu sucuk mu? Bildiğimiz makarna galiba bu. Yoğurtlu makarna. Bu da. Oha oha. <clears throat> Tam yoğurtlu makarna bu kadar da iştahlı yemezsin ya. En sondaki böyle şey yapıyor. Ses. Abla afiyet olsun ya. Sağ ol. Of. İşte hamburger. İnce noktamız. Bu ne öyle? Hamburger de ama. Oo, kaşarlı. Oo, çıtır tavuk. Aman aman aman. Abi çok iyi ya. Şunun görüntüye baksanız arkadaşlar. Ağzımızın suyu aktı bak. Doğru. Bu arada KFC şurada gördüm de KFC arkadaşlar Türkiye'den kaldırıldı. Çekildi. Ben de nedenini bilmiyorum. Ben de ilk duyduğumda çok garip hissettim. Evet bu ablamız bu yine dürüm mü bu? Geçenki ablam bu ne ya? Kim bu? Bu dürümün olayı ne ama böyle yediğinde hayır daha mideyi yemeden böyle. Bari roleplay yapmayın be. Yalancılık olmayın be. Buranın için pilav dolu lan bunun.
好经验。
Abla o kadar iştahlıyorsun ki abla nasıl? O nasıl bir iştahlı yiyiş be?
血肠。
O ne oğlum? Iy, midem bulandı lan.
大肘子。
Abla sen ne yiyorsun lan? Iy. Abi Çinli mukbang'e döndü lan video. Bu ne ya? O neydi oğlum?
Spicy chicken wing.
Bu normal tavuk.
Tanghulu watermelon,
O nasıl karpuz lan?
giant pepper, giant Fruit Loop, whole spicy chicken, grapes, strawberries, limes, spicy chicken sandwich.
Sünger gibi bir şey yiyor lan bu. Ne yiyorsa bu da o. Geç bunu. Aa, bak bu güzel bir şeye benziyor. Çıtır tavuk mu? Bu ne? Onun avradını. Abo, abo. Çok güzel. Mükemmel. Uf. Oğlum daha 6,5 saat var daha iftara. Abo, acıktık. Bu ne yiyorsun sen? Çık çık. Arkadaşlar bu videoyu TikTok'tan izliyorum. Video bulamadığım için. Bu abla ne abi bakalım. Çok güzel gözüküyor ya. Bu abla şey değil mi o dürüm yiyen? Bak yine yapacak. Al bak karnımızı acıktırıyorsun. O kadar iştah diyor ki arkadaşlar hiçbir şey yorum yapamıyorum valla. Hiçbir şey yorum yapamıyorum. <laughs> Vallahi çok güzel yiyor. <clears throat> Karnımız acıktı. Ama mecburuz, akşam ekleyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bir videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Acıktıysanız arkadaşlar kusura bakmayın. Karşılayacağınızı umuyorum arkadaşlar. Eğer bu tarz daha da video istiyorsanız beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Oruçlu acıkmama Challenge'ın ikincisi gelmez. Ya da isterseniz gelir belki, yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Diğer videolarımız, eğlence videolarımız gelecek arkadaşlar. Yani kendi diğer videolarıma gidebilir. Buradan da kanalıma kolay bir şekilde abone olabilirsiniz. Hala hastayım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Önceki videoyu çekmiştim. Orada hasta olduğumu belirtmiştim ama bu videoyu önceden yayınlayacağım. O video sonradan gelecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.